Günaydın. Bu videoda Borsa İstanbul Endeksini, BIST100 Endeksini ve Bankacılık Endeksini kısaca bir analiz edeceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim, videoyu TradingView üzerinden çektiğim için editleme şansım yok. Bu nedenle olabilecek aksaklıklardan dolayı da kusura bakmayın lütfen. Ekranda BIST 100'ün 4 saatlik grafiğini görüyorsunuz. 4 saat periyotlu grafiğini görüyorsunuz daha doğrusu. Burada kritik bir durum var. Bence son derece dikkatli olmakta fayda var. O da trend sonlarında ortaya çıkan ve trend dönüş formasyonlarından birisi olan yükselen takoz formasyonu. Bakın şurada yükselen takoz formasyonu oluşmuş durumda. Ve bu formasyonun gerçekleşmesi için buradaki alttan geçen yükseliş trendinin, kısa vadeli yükseliş trendinin altında kapanışların gelmesi gerekiyor. Yani 1320 dolar seviyesi son derece kritik. Tabii şu an itibariyle endeks kapalı tabii ama şöyle de bir ikili zirve formasyonu ihtimali de var arkadaşlar. Bunun içinde bu ikili zirve formasyonunun gerçekleşip gerçekleşmemesiyle ilgili teyidi de 1300 puanın kırılıp kırılmayacağına göre alacağız. Dolayısıyla bu 1300 puanın kırılması demek aynı zamanda yükselen takoz formasyonunun da sonlandığı, gerçekleştiği sonucuna getirir bizi. Dolayısıyla biraz dikkatli olmakta fayda var Borsa İstanbul için. <coughs> Özür dilerim. Tabii bu arada şöyle de bir hani temele gidecek olursak da kısa vadedeki beklentilerin bir süre için bitmiş olabileceğini de söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu yeni ekonomi yönetiminin normalleşmeyle ilgili aldığı kararlar belki de hani şuralarda yaşanan yükselişin artık son bulmasıyla en azından belli bir süre düşüş trendi yaşanabilmesiyle sonuçlanabilir. Tabii bu düşüş trendi artık her şeyin bittiği anlamına da gelmiyor, onu da söyleyeyim. Çünkü orta ve uzun vadede baktığınız zaman, Dow teorisine göre incelediğiniz zaman da bakın diplerin sürekli yükselerek devam ettiğini görüyoruz. Burada karşılaşacağımız bir ikili zirve formasyonu gerçekleşmesi durumunda karşılaşacağımız bir geri çekilme hareketi, düşüş hareketi şuradaki yani 1090 puanlardan başlayıp işte yaklaşık 1350 puana kadar yaşanmış olan yükseliş trendinin bir dönüşü olarak karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla bu orta ve uzun vadede bir düzeltme hareketi olarak değerlendirilebilir. Tabii 4 saatlik grafiklerde şöyle bir kanal hareketi olabilir. Şimdi orta çizgiyi dikkate alarak çizmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bunu logaritmik değil lineer yapsak. <clears throat> Şöyle bir kanalın üstüne çıkılmış durumda tabii ki. Son zamanlarda yaşanan sert diyebileceğimiz yükselişle, özellikle de bankacılık endeksindeki yükselişin etkisiyle. Tabii burada aslında şunu çizmek, buraları teyitsiz bir şekilde bırakmak daha doğru olabilir. Hatta bunu Fibonacci kanalı olarak çizelim. Şu mıknatısı da açalım. Logaritmik ölçekte bakalım bir de. Şuradaki şöyle inceleyebiliriz. Bunu da varsayılanlarını bir uygulayalım. Daha sonra sağa doğru uzatalım ve 1272 ya da 1414 seviyesi. Bakın buraya oldukça yaklaşılmış. Tam olarak da test edilmiş değil. Lineer ölçeğe bakarsak da bu Fibonacci kanalının 1618 katsayılı seviyeleri hemen hemen test edilmiş durumda. Dolayısıyla hani kritik dönemlerdeyiz. Yukarı hareketler olsa bile 1350 puan seviyesi aşılmadıkça yükselişin devam etmesinden bahsedemeyeceğiz. Sola doğru uzatırsak bu Fibonacci kanalının iyi çalışıp çalışmadığıyla ilgili bir bilgi alabilir miyiz diye şöyle yapalım. Logaritmik ölçeği değiştirirsek ve şöyle geçirsek şuradaki bakın yani şu üç noktayı, şu dip, şuradaki dip Mart'taki ve şurada görülmüş olan zirveyi birleştirerek elde ettiğimiz Fibonacci kanalı lineer ölçekte. Bu kanalın da bir katsayılı direnci 1370 puan seviyelerinde. Tabii bu yükselen takoz henüz bitmiş değil. Hani yukarı hareket devam ederek belki de takoz içinde, belki de bu takoz biraz bir düzeltilecek zaman içerisinde bilmiyoruz ama 1350 puan seviyesi önemli. Direnç buranın aşılması durumunda ise 1370'e dikkatle takip etmekte fayda var. Geri çekilmelerde ise söylediğim gibi 1320, daha sonra 1320-1315 aralığı diyebiliriz. Burası kırılacak olursa 1300, 1299 puanı takip etmek lazım. 1299 puanın altında kapanışların gelmesi söz konusu olursa buradaki ikili zirve formasyonu gerçekleşti diyeceğiz ve bir geri çekilme hareketinin gelmesi beklenebilir. Hemen indikatörlere bakalım. DMI ve Source indikatörünü görüyorsunuz burada. DMI indikatörü hala 4 saatliklerde alış sinyali üretmeye devam ediyor. Daha doğrusu tut sinyaline devam ediyor endeks açısından. Çünkü mavi çizgi DI artı çizgisi DI eksinin üzerinde hareket ediyor.
Source indikatörü ise 70 seviyesinin altında hareketine devam ediyor ve sinyal çizgisinde altında bakın. Dolayısıyla Source indikatörü RSI indikatörünün yumuşatılmış hali arkadaşlar. RSI gibi yorumlamanız gerekiyor bunu. RSI işte 70 seviyesini sık sık aşağı yukarı keserken, çünkü RSI'da çok daha zikzaklı bir görüntü varken Source indikatöründe, yani Smoothed RSI indikatöründe bu zikzaklar daha yumuşatılmış şekliyle karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla burada RSI'yi ya da Source indikatörünü diyelim şöyle takip etmekte fayda var. 65 puan seviyesinin RSI açısından altına inerse eğer, o zaman da RSI açısından değerlendirdiğimizde o son oluşan zirvelerin bir önceki zirvelere göre ve son oluşan diplerin de bir önceki diplere göre alçaldığını ve RSI'de bir düşüş trendinin başladığını söyleyebileceğiz. Eğer ki RSI 65.80'in ya da 65 diyelim kabaca altına inecek olursa, yani Source indikatöründeki RSI değeri. Dolayısıyla Borsa İstanbul'da biraz daha temkinli olmakta fayda var. Yine tabii bu yükselen takoz formasyonu haricinde, ki bu arada Borsa İstanbul'da yükselen takoz formasyonları genelde iyi sonuç veriyor. Yani sonuç veriyor, onu da söyleyeyim. Daha önce bu formasyon yardımıyla geçtiğimiz sene, yani bu senenin başında daha doğrusu 1224.000 puan eski puanla, yeni puanla da 1240 puanlardaki zirve seviyesinde satış sinyali almıştık. Bakın şuralardaydı. Yanlış hatırlamıyorsam tabii burada bir indikatörlerle de desteklenen bir yükselen takoz formasyonu oluşmuştu. Benzer bir hareket yine karşımıza çıkabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Tabii bu yükselen trend çizgisi de lineer ölçekteki bizim için önemli arkadaşlar. Kısa vade için. Dünkü kapanış itibariyle tam bu çizginin üzerinde kapanış gelmiş durumda 1325 puanın. Bugün itibariyle bu çizginin altına kapanışın gelmesi 4 saatlikler itibariyle de takip edebilirsiniz. Bize kısa vadede bir düşüşün olabileceğini gösterir. Bankacılık endeksine bakalım hemen. Bankacılık endeksinde de bu sefer indikatörlerden başlayalım. 4 saatliklerden değil de günlükten başlayalım. Günlük grafikte incelediğimiz zaman DMI indikatörünün bakın mavi çizgisi hala kırmızının üzerinde hareketine devam ediyor ancak yönü aşağıya. Henüz satış sinyali vermiş değil ama dediğim gibi yönü aşağıya. RSI indikatörünün yumuşatılmış hali olan Smoothed RSI indikatörü ki bunu şurada FX fonksiyonuna bastığınız zaman source yazarsanız yıldızlı M ile bulduğunuz indicator source'tur. Bu indikatörde 70 seviyesinin üzerinde hareketine devam ediyor. Henüz 70 yukarıdan aşağı kesmiş değil. Ancak tabii benim hani Zaman zaman farklı ortamlarda, platformlarda da söylediğim gibi, sıkça söylemeye çalıştığım gibi indikatörler her zaman gecikmeli sinyal üretirler arkadaşlar. Dolayısıyla bizim için ilk sırada, önem sırasına göre değerlendirecek olursak öncelik önce fiyattır arkadaşlar. İlk önceliğimiz fiyattır. İkinci önceliğimiz trend çizgileri ve kanal çalışmalarıdır. Dolayısıyla burada eğer kanal ya da trend çalışmalarıyla, trend çizimleriyle doğru ya da iyi bir şekilde test edilmiş direnç seviyelerini yakalayabiliyorsak buna indikatörlerden önce güvenmekte fayda var bence. Bakın buradan geçen, iki noktadan geçen direnç çizgisi şu tarihlerde çizilmiş olsaydı geçtiğimiz günlerde test edilmiş oldu ve burası aşılamadı. Dolayısıyla bankacılık endeksi için 1508-1510 aralığı önemli bir dirençtir. Bunun üzerinde kapanışlar, hatta 1535 puanın geçtiğimiz günlerde görmüş olduğumuz 1536.56, bunun üzerinde kapanışlar gelmeli ki bankacılık endeksindeki yükseliş devam edebilsin. Tabii bankacılık endeksinde de Borsa İstanbul endeksine benzer bir görüntü burada da var. Yükselen takoz formasyonunu andırıyor. Tabii Borsa İstanbul'da biraz daha net bir görüntü var bu zaman diliminde. Burada sanki yükselen kanal gibi bir görüntü. Şöyle yapalım ama sonuçta bu iki çizginin eğimi farklı ve yükselen takoz görüntüsü burada da var arkadaşlar. Dolayısıyla bu yükselen takozun alt çizgisinin altında kapanışlar gelirse ki bence yine teyit için şöyle bir seviyeyi takip etmekte fayda var. 1428 puan seviyesinin altında kapanışlar gelecek olursa o zaman bankacılık endeksinin ilk etapta 1370, daha sonra da daha aşağı seviyelere gelme ihtimali artıyor. Tabii biraz önce de söylediğim gibi bu geri çekilmeler orta uzun vade için arkadaşlar düzeltme hareketi olarak değerlendirilmeli. Çünkü bankacılık endeksinde de artık biz günlük grafikte de baktığımız zaman diplerin ve zirvelerin yükselmeye devam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla buradaki dip ve zirvelerin yükselmeye devam etmesi Dow teorisi açısından da yükseliş trendinin orta uzun vadede devam ettiğinin, daha doğrusu orta vadede diyelim, devam ettiğinin bir göstergesidir. Olası geri çekilmeler, düzeltme hareketleri bu açıdan değerlendirildiği zaman alış fırsatı olarak da değerlendirilebilir. Tabii bu yükselen takoz formasyonu gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi bilmiyoruz. Bugün ya da yarın birkaç gün içerisinde bence sonucunu göreceğiz. Bunların 1428 puan seviyesi bankacılık endeksi için önemlidir. Bunu söyleyebiliriz şimdilik. Evet, Borsa İstanbul ve bankacılık endeksi ile ilgili de söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.